Arkadaşlar selamlar. Bu dördüncü videom olacak. HLTV'nin bir haberi var. Fotoğraflarla aslında 2018'i özetlemişler bizim için. Çok güzel anılar, çok güzel anları bize sunuyorlar. Tabii ki HLTV çok önemli CS:GO sahnesinde. Yaklaşık 2001-2002 yılından beri bu site hayatta. CS:GO haber sitesi bilmeyenler için, tabii beni takip ediyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur da, bir forum tarafı var. Çok aktif. Çok güzel bir istatistik tarafı var ki başka hiçbir sitede bulmak kolay değil. Son dönemde birkaç atılım var bu konuyla. Takip etmek isteyenler için o siteleri de paylaşırım ilerleyen günlerde. Tabii direkt fotoğraflara geçelim isterseniz. İlk fotoğraf senenin en güzel, en sürpriz olaylarından bir tanesi. Cloud9'ın kazandığı E-League Boston Major'ında Tarık Stevie omuzlarında taşıyor. Bu ikili sonrasında Cloud9'dan ayrıldılar. Bu ikilinin ayrılmasından çok tabii MIBR'ın bu ikiliyi transfer etmesi gündem olmuştu. Pek başarılı bir yolculuk serüven olmadı Cloud9'dan sonra. Zaten Cloud9'da Major kazandılar ama Cloud9 yok işte Major'dan önce veya da Major'dan sonra da çok iyi bir oyun geçirmiyordu. İlk defa Major kazanan Kuzey Amerika takımı olabilirler ama Kuzey Amerika'nın çıkardığı en iyi kadro mudur? Hayır diyemeyeceğim. Rush vardı, Ska vardı, Skadoodle. Otomatik, Tarık ve Stewie. Skadoodle zaten bunun sonrasında oyunu bıraktı biliyorsunuz. Yayıncılığa geçti aktif bir şekilde, Shroud gibi o da. Otomatik, Rush şu anda o kadrodan kalan iki isim. Flash'ı aldılar, Kiyoshima'yı aldılar. Cloud9'da umarım başarılı olur. Önemli bir takım CS:GO sahnesi içerisinde. Çok güzel bir Major'dı. FaZe'i yenmişlerdi hatırlayacaksınız finalde. Önemli anlardan bir tanesi CS:GO tarihine tabii ki kazanacak. İlk defa bir Kuzey Amerika takımı finali kazandı. Burası neresi? Katowice, Polonya. 2019'da biliyorsunuz Katowice Major olacak. Zaten minörleri yanılmıyorsam bir 10-15 gün içerisinde oynanmaya başlıyor. Biz sunacağız ESL ekibi yine herhangi bir aksilik olmazsa hem minörleri hem de Major aşamasını. Uzun bir süreç olacak bizim için. 2018'de Fnatic bu turnuvayı kazanmıştı. Katowice ilk önce 2015'te ve 2014'te Major olarak görmüştük. Ondan sonrasında Major olmamıştı. Çok güzel bir topluluk, seyirci genelde bu turnuvayı takip ediyor. Major olması beni çok sevindirdi bu yüzden. Gerçekten epik bir alan. Şu seyircinin atmosferi, görkemi. Polonya seyircisi bir de çok ateşli. Özellikle Virtus Pro olduğunda son dönemlerde pek Virtus Pro'nun olmaması onları da tabii çok üzüyor. Yeni kadro kurdular biliyorsunuz. Onlardan da belki fotoğraflarda bahsederiz. Bu Vesk finallerinde, çeyrek finalde Team One Brezilya takımı.
Tabii Cloud9'ı yenmişlerdi arkadaşlar. Beklenmedik bir şekilde. Brezilya sahnesi çok özel. Ben genelde Danimarka sahnesini çok özel bulurum ama Brezilya sahnesine de özellikle Fallen'ın katkılarıyla açıkçası bir değinmek lazım. Nedir ne değildir. Çok fazla takımları var. Kuzey Amerika'da oynayan takımları var. Portekiz'de oynayan takımları var. Avrupa'da. Özellikle Brezilya'nın yerel sahnesi çok güçlü. Alttan çok fazla oyuncu çıkmaya başladı. Zaten üst seviyelere oynayan da birçok takımları var. Brezilya örnek alınabilir bir sahne Türkiye sahnesi için. Mutlaka araştırılması gerekiyor. Şöyle bir yatırım yapan olsa keşke. Brezilya örnek alınabilecek yerlerden bir tanesi. E-spor olan katkısından dolayı bir e-spor ülkesi olma yolunda ilerliyorlar. Bu sevindirici, güzel de bir sahne olmuş. Baktığımız zaman bu fotoğrafa hepimiz üzüleceğiz. Bizim için dramatik. Neden dramatik? Vesk'te Space Soldiers'ı yendikten sonra Flash'ın bu fotoğrafı çekilmiş. Hatırlayacaksınız, Mirage'da bir comeback yemiştik. Çok üzücü bir şekilde kaybettik Fnatic'i o dönem. Fnatic'in sene içerisinde kazandığı iki büyük turnuvadan bir tanesi olması lazım. Bu fotoğraf Snax ve Kuben. Virtus.pro'nun koçu Kuben aynı zamanda altın, efsanevi altın beşlinin Golden Five'ın da bir üyesi. İşte Kuben, Lord, Paşa, Neo ve Taz. Lurk diye bir oyuncuları daha olması lazım. Bir dönem o kadroda oynayan AWP'ci Lurk. Önemli bir isim, önemli bir figür. Zamanında zaten Virtus.pro'nun eski kadrosunda da koçluk ediyordu. Bir dönem oynamış olabilir. Virtus.pro ilk CSGO'ya geçtiğinde seneler önce. Yani çok da dallandırmayayım, aklıma çok anlatacak şey geliyor ama fotoğraftan bağımsız konuyu gereksiz yere uzatmış olurum tekrar. Snax de bu arada evet, daha önce de bakmıştım. Her gittikleri etkinlikte böyle bir poz veriyorlar. Özellikle şu sahne bu SK kadrosuyla oynadıkları futbol maçından. Bilenler var mı bilmiyorum. Belki bilmiyorsunuzdur. YouTube'a direkt SK Virtus.pro futbol maçı yazarsanız çıkar zaten. Önemli bir olaydı. Bu Sydney'de çekilmiş bir fotoğraf. Vox Eminor, Renegades'in 2014-2015 civarındaki aslında altyapısını oluşturan kadro. Avustralyalılar, Kangurular. O zaman da iddialı bir takıma sahiplerdi. Orada kim var? Sponge. Global yayınları izliyorsanız analiz masasında genelde görürsünüz Sponge'ı. ESL'de çalışıyor. Birçok turnuvada çalışıyor. Şu Azar olması lazım. Şu Havok. Havok bu oyuncularla pek bir arada değil. Şu gibi Top Gun olabilir bu oyuncu. Top Gun diye düşünüyorum. Yam da o kadroda. Yaman geçtiğimiz günlerde yine Space Soldiers'la ilgili bağdaştırılan bir oyuncuydu. O kadroda bir dönem yer aldı. JKS tabii ki onların en büyük yeteneği. Sürekli konuşuluyor. Sponge onların oyuncu lideriydi o dönemler.
Major'da güzel sonuçları vardı. Tehlikeli bir takımdı. Büyük takımlar, hani büyük takımları biraz zorlayabilen bir takımdı. Bu da şov maçıydı. O zaman Sydney'de 2 sezondur turnuva düzenleniyor ve gerçekten mükemmel bir atmosferi var Sydney'in. Çok da güzel bir finale sahne olmuştu. FaZe ile Astralis arasında FaZe 3-0 yenmişti sene içerisindeki FaZe'in <laughs> nadir kazandığı finallerden bir tanesi. Şov maçları da çok zevkli oluyor Avustralya'da. Takip etmenizi öneririm. Direkt zaten FaZe ile Astralis'in burada kalabalığın arasından sahneye yürüdüğü an, stage'e gittiği an Sydney'de 3-0'lık bir seriyle FaZe kazanmıştı ama 3-0'a aldanmayın. Çok büyük bir rekabet vardı finalde. 3 haritanın 2 tanesi uzatmaya gitti. Diğeri de 16-14 bitti. Gerçekten çok keyifliydi. Yine o turnuvada Renegades de mükemmel işler yapmıştı. Özellikle Nif'te hiç unutmuyorum. Sunmaktan en keyif aldığım maçlardan bir tanesiydi. Renegades ve MOUZ arasında oynanan Inferno haritası 2 ya da 3 kere uzamıştı. Bitmek bilmiyordu. Yoruluyorduk ama gerçekten de keyif alıyorduk. Burada da Taco. Liquid'deki güzel anlarından bir tanesi. Yaklaşık 10 aylık bir serüven yaşadı. Liquid'de SK'dan çıkartılmıştı. O mu ayrılmıştı, çıkartılmış mıydı hatırlamıyorum tam olarak ama muhtemelen tabii ki bu durumlarda çıkartılırsınız. Liquid'e geçti. 2000, özür diliyorum. ESL Pro League'in 7. sezonundan anlar. Finalde yine tabii ki Astralis'i ağır bir şekilde kaybetmişlerdi Liquid takımı. Burada Simple genelde Navi'nin finale çıktığı birçok karşılaşmada Simple'ın MVP aldığını gördük kazansa da kaybetse de. StarLadder'ın düzenlediği Star Series I-League turnuvası. Burada Navi kazanmıştı finali. Simple yine MVP almıştı. Simple tabii senenin en ses getiren oyuncusu. Fallen kız arkadaşını öperken bu turnuva özel bir turnuva onlar için. Çünkü Belo Horizonte'de, ESL One Belo Horizonte turnuvası Brezilya'da hatta Space Soldiers'la oynadıkları çeyrek final karşılaşmasında sahneye yürürken çekilmiş bir fotoğraf. Çok talihsiz şeyler de oldu. Ne oldu? Mayer hatırlıyorsunuz maalesef biraz densiz bir hareketle karşılaşmıştı. Seyircilerden bir tanesi yanılmıyorsam tükürmeye çalışmıştı. Mayer tabii çok ağır başlılıkla karşılamıştı. Bir seyirci bunu yaptı diye bütün Belo Horizonte oradaki alandaki insanlara bunu yıkmak doğru olmaz diye çok ağırbaşlı bir harekette bulunmuştu. İnsanların da takdirini kazanmıştı Mayer kaptan. Özel bir sahne. Burada Navi'nin kazandığı Köln turnuvası. Finalde Big'i yenmişlerdi. Navi gerçekten güzel bir sahne. Edward kupayı kaldıran oyuncu.
Çok çekişmeli bir final olmamıştı beklediğimiz kadar. Big gerçekten çok büyük sürpriz yapıp oralara kadar gelmişti. Muhtemelen FaZe'i yenmişlerdi yanılmıyorsam. Tam hatırlamıyorum. Güzel bir turnuvaydı. Köln'de zaten nasıl güzel bir turnuva olmasın. Şimdi xantares de o takımda oynayacak. O takımdan Next çıktı. Xantares dahil oldu. Köln'de final oynayan kadrodan. Big'in o turnuva ile ilgili anılarından tabii xantares Big'e transfer haberini yayınladığımda, daha doğrusu videosunu çıkardığımda da bahsetmiştim. Hatırlayacaksınız. İki video öncesi. DreamHack Masters Stockholm. Bu turnuvanın da taşıdığı önem büyük. Major'dan hemen önceydi yanılmıyorsam bu turnuva. Ve evet, MSL bench'e alınmadan önce kazanılan bir turnuvaydı. Biliyorsunuz North finalde Astralis'i yenmişti burada. Öyle hatırlıyorum. Astralis'in orada North'a kaybetmesi biraz şaşırtıcı olmuştu. North'un da tabii bu turnuvayı kazandıktan sonra tamamen seneyi bir hayal kırıklığıyla geçirmesi şaşırtıcı olmuştu. Cadian ondan sonra biliyorsunuz kadroya dahil edildi. Oyun içi lider olarak. Danimarkalıların meşhur stand-in oyuncusudur Cadian. Her takımda stand-in oynamışlığı vardır. Bir dönem Amerika'da oynadı Rock ekibinde. Benim sevdiğim, beğendiğim oyunculardan bir tanesi ama tabii çok kısıtlı yeteneklere sahip. Birazcık daha mental yönüyle oyuna ağır basan oyunculardan Cadian. Burada Get Right. Maalesef Get Right çok duygusal bir oyuncu. Benim zannediyorum yakından takip ederseniz fanatik hayranlığımı bilirsiniz. Çok fazla bir şeylere, insanlara hayran olan bir insan değilim. Özellikle Forest, NIP ve Get Right üçlüsü. Pek vazgeçemeyeceğim. Friberg, Xizt, Flareon bu oyunculardan. Faceit Major Londra'da ilk defa bir tabii ki Major'da yer aldılar uzun bir süre sonra. Yaklaşık 3 Major kaçırmışlardı. En son ESL One Köln 2016'da oynamışlar bir Major. O Vega Squadron faciasından sonra böyle bir olay. İyiydi. Çeyrek finalleri, playoff'ları pek zannediyorum playoff'ları görememişlerdi ama kötü bir performans göstermemişti NIP. Benim için sevindiriciydi. Burada BnTeT'in coşkusunu görüyorsunuz. Onlar da Faceit Major'dalar. BnTeT mükemmel bir yetenek. Özellikle TyLoo'ya geldikten sonra xccurate'la çok şey değişti o kadroda. Muhtemelen şu Captain Mo biliyorsunuz Asyalılar birazcık küçük gözüküyor ama Captain Mo'nun yaklaşık 28-29 yaşında falan olduğunu söyleyeyim. 30'a da dayanmış olabilir. DD çok değerli bir oyuncu yine bu kadroda. TyLoo, Asya'nın aslanları, ejderhaları, Dragon. İsa'dan da bahsetmek lazım. Yine Faceit Major'dan bir fotoğraf. Londra Major'ından. İsa hatırlayacaksınız Woxic'le birlikte transfer edildi Hellraisers'a. Woxic'le birlikte transfer edildi ama Woxic çok çabuk açılmıştı. İsa çok durgun, tutuk başladı Hellraisers kariyerine.
Sonrasında Woxic'le sözleşme imzaladılar. İsa ile imzalamadılar açık açık ve İsa o günden sonra bir patlama yaşadı. Hepimiz İsa'yı hayranlıkla izlemeye başladık. 2018'in başında transfer olmuşlar. Kaç yılında transfer olmuştu ya? O kadar uzun zaman geçti mi bilmiyorum Woxic Hellraisers'a gideli. İki tane gerçi Pro League geçirdi ama playoff'a çıkması aynı zamanda Ürdün değil mi? Ürdün mü oluyordu orası? Jordan neresi oluyordu ya? Yine unuttum onu. Çok fazla bakmışımdır, emin olun 5-10 kere kontrol etmişimdir ama aklımda kalmıyor. Küçük bir ülke. Dupreeh'nin Faceit Major'da yine burada yakalanmış bir kare. FaZe'i yendikleri maç sonrasında, FaZe'i yanılmıyorsam çeyrek finalde yenmişlerdi. Sonrasında yarı finalde Liquid'i yendiler. Sonrasında Navi'yi yendiler finalde. Hepsini 2-0 geçtiler. Tarihin en keyifsiz majorlarından bir tanesi oldu Astralis yüzünden. Atmosfer mükemmeldi bence. Güzel bir atmosfer vardı. Mükemmeldi demeyeyim. Daha iyi atmosferlerde gördük majorlarda. Özellikle Smuya ve Tavuk unutulmayacak. Tavuk Faceit Major, Faceit'in orada zekasını tebrik etmek lazım. Zonic, Xyp9x, Dupreeh, Magisk. Onun ilk major'ı takım arkadaşlarının aksine, takım arkadaşları daha önce biliyorsunuz E-League Atlanta'yı kazanmışlardı yanılmıyorsam Virtus Pro'yu yenip finalde. O turnuvada da MVP Kjaerbye seçilmişti. Magisk önemli bir oyuncu. Magisk geldikten sonra bu kadronun yükselişe geçtiğini hatırlıyoruz. Kjaerbye hayatımın en iyi kararlarından bir tanesini verdim demişti ayrıldığı süreçte. Sonrasında uzun bir süre sonra o kararın ne kadar iyi olduğunu hepimiz gördük. Astralis için. Thorin ESL One New York'ta HLTV kontrol ediyor. Thorin çok büyük bir isim CS:GO sahnesi için. Çok iyi bir analist. Yani çok iyi bir analist demeyeyim. Çok çok kişi sevmiyor. Şimdi tartışmalar başlamasın yine. Özellikle oyuncuların pek Thorin'le arası iyi değildir. İstatistik sayfasını kontrol ediyor görebildiğim kadarıyla. Burada Snax ESL One New York kupası. MOUZ'la çok iyi bir kariyer geçirmedi diyoruz aslında Snax için ama kazandığı büyük bir turnuva var. Ama şunun etkisi var. ESL One New York Blast Pro Series ile aynı tarihe denk geliyordu. Birçok takım, büyük takım Blast Pro İstanbul'a gelmişti hatırlayacaksınız. Ve bu turnuvalar Major'dan hemen sonra düzenlendiler. O yüzden birçok büyük takım pek asılmadılar. Navi iki tane maçını Gambit'e kaybedip ESL One New York'ta elenmişti. Finalde Liquid'i yendiler. Tabii ki yine de çok önemli bir başarı.
Chris J'in mükemmel oynadığı zamanlar bu arada. Chris J o günlerden sonra birazcık performans düşüklüğü yaşıyor. Adren büyük hayal kırıklığı içerisinde fotoğrafta da anlaşılacağı gibi şu anda da öyle. Adı FaZe'den alınan oyuncu. Adren büyük bir yıldız, büyük bir emektar CS:GO dünyası için. Neden? Çünkü Kazak oyuncu yıllardır bu oyunu oynuyor. Yıllardır açıkçası tırnaklarıyla kazıyarak buralara kadar geldi ve hak ettiği bir major kazandı. Ben Adren için çok mutluyum. Kazak bir takımın major kazanması CS:GO gibi bir oyunda gerçekten çok büyük bir olay. Zeus'un önderliğinde yeri geldiğinde o major hakkında da bir içerik, en azından Zeus hakkında da bir içerik sunacağım. Çünkü benim için çok değerli hepsi. Adren mükemmel bir yetenek. Bir dönem Zeus ayrıldıktan sonra oyun içi liderlik denedi. Zeus ayrıldıktan sonra bir de koçları da ayrıldıktan sonra bir türlü 5. oyuncuyu istedikleri şekilde monte edemediler. Oyun içi lider bulamadılar. Bir dönem işte Navi'deki kimdi o? Flamie'nin arkadaşı. Dikdörtgen kafalı bir arkadaş, hatırlarsınız. Adı neydi ya? Neyse, bakarım sonra. Neyse. Adren hangi turnuvaymış? Star Series I-League. Hemen ondan sonra transfer listesine geçmiş zaten. Hobbit de transfer listesindeydi bir dönem. Şimdi Hellraisers'ta oynuyor. Ve tabsen. tabsen xantares'in yeni duosu. Burada MOUZ'u elemişler. Gobi ortada oturuyor. Smooya, şu Tizian muhtemelen kafasından anlaşılacağı üzere tabsen. Şu Smooya mı Nex mi? Nex galiba bu ya. Smooya değil herhalde. Bu fotoğraf çok özel bir fotoğraf. Şu üçlü, daha doğrusu hani Moses sonradan katıldı bu üçlü ama şu ikili benim oyunu sevmemde çok büyük katkısı olan iki insan. Anders ve Semler. Özellikle NIP dönemleri, fnatic dönemleri genelde büyük turnuvaların hepsini bu ikili sunuyordu. Are You Kidding Me? Biliyorsunuz. Hiko'nun dönüp 180 derece Get Right'ı vurduğu an. Get Right'ın kazandığı clutch'lardan sonra tepkisi. Friberg'ün Banana'daki ace'ini yine sunmuşlardı. Banana'nın kralının. Moses'la birlikte 3 kişi bu ekip bir major finali sunmuşlardı aynı zamanda. Bu fotoğraf Kopenhag'da çekildi. Blast Pro. Semler çok uzun bir süre sonra ilk defa CS turnuvası sunarken normalde CSGO'yu sunucu olarak CSGO'yu bırakmıştı. Overwatch sunmaya başlamıştı.
Çok büyük topluluktan tepki çekmişti Semmler zamanında. Gönderildi. Sonra ilk geldiği anda da inanılmaz bir sevgi seriyle karşılaştı Semmler. Burada JW, KRIMZ, Fnatic'in o efsanevi kadrosundan kalan son iki isim arkada da Twist'i fark edebiliyorsunuz. Flash'a ayrıldı. Pronax zamanında Deniz yerine çıkarılmıştı kadrodan. Deniz şu an NIP'de oynuyor. Beşincileri kimdi bunların ya? Nasıl unuttum? Olof. Nasıl unutuyorum Olof? Olof FaZe'e gitti. Device bu senenin herhalde yani HLTV'de muhtemelen birinci sırada göreceğimiz oyuncu. Simple mı Device mı diyor insanlar ama muhtemelen Device'ı göreceğiz arkadaşlar. Bu işler böyle yürüyor. Çok fazla başarısı var Device'ın. Simple'a oranla. 7 tane MVP'si bu sene içerisinde. Ve aynı zamanda Grand Slam'i kazandı takımıyla. Bu da önemli. Free Breaks yazısı. Yine Blast Pro'da Seleucid'in saçları pek olmamış sanki. Fena da değil. Free Breaks, Breaks kim? Swag arkadaşlar. Oyun içerisinde bir dönem Cloud9'da oynayan. Hala Cloud9'la sözleşmesi var mı Swag'in bilmiyorum. Bir ara sözleşmeli oyuncusuydum. Hala devam ediyor mu? Gerçekten fikrim yok. Biliyorsunuz o bahis skandalının ardından bir ban yemişlerdi. O yüzden büyük bir kampanya yürütüldü. Bu oyuncuların banının açılması için. Özellikle Swag için bu kampanya yürütülüyor. Çünkü Swag bu olaylar sırasında çok gençti. 16 yaşında falan olması lazım. Ve 16 yaşında bir oyuncuya bir hata yüzünden neden Valve bu kadar uzun süreli bir ceza veriyor? Hayat boyu, ömür boyu verilmiş bir ceza. Mayer bu cezanın arkasında. Ben Mayer'den bunu beklemezdim. Kaptandan. Biraz o konuda farklı düşünüyoruz. Bence açılması gerekiyor bu cezanın. Yeterince çekti. Ne kadar yetenekli biliyoruz ve hala çok kararlı. Birçok turnuvada yer alıyor. Bu turnuvada da MIBR'le stand-in oynamıştı. Fer'in bir kulak ameliyatı söz konusuydu. Operasyon geçirmişti. Burada Zeus unutulmayacak bir oyuncu Zeus. Her yönüyle Gambit'le Major kazandı. Yine Blast Pro Series'ten. Muhtemelen yine Kopenhag olması lazım. Yo yo, Lisbon olması. Lisbon, evet, Lisbon yazıyor zaten burada. Arkada Portekiz bayrağını görünce ben de ayıktım. Zeus önemli bir isim. 2019'da muhtemelen oyunu bırakacağım diye bir açıklama yaptı. Ben üzülürüm oyunu bırakırsa ama kendisi daha iyi bilir. Bu kadar. 2018 Space Soldiers için önemli anlar vardı yine. Bizi sevindirdiği anlar. DreamHack turnuvası kazandılar bir tane. DreamHack Open. Kaçırdığımız başka bir şey var mı bilmiyorum. Space Soldiers birçok turnuvaya gidemedi vize sorunu nedeniyle. Woxic birçok turnuvaya gidemedi. Woxic'i tebrik etmek lazım. Major'da çeyrek final. Bunlar önemli şeyler. Woxic bizim gururumuz. 2018'in bizim açımızdan önemli yanlarından bir tanesi bu.
Benim için önemli yanlarından bir tanesi DMAX ekranlarında biliyorsunuz televizyonda bir CS:GO turnuvası sunma şansı bulmuştuk. Keyifliydi benim için. 2018 CSGO'dan keyif aldığım senelerden bir tanesi oldu ama keşke Astralis bu kadar dominant olmasa, baskın olmasa. Yakında onunla ilgili de bir içerik çıkartırım diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Güzel bir sohbet olmuştur umarım. Keyifle dinlersiniz. Hoşça kalın. Bu arada Discord linki bırakacağım açıklamaya. Katılırsanız sevinirim. Discord adresini neden bırakıyorum? Maç izlemek için birlikte ya da e-spor sohbeti yapmak için. Daha çok maç izlemek için birlikte. Önemli maçları birlikte izleyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden çağırıyorum. En azından sohbetimiz birlikte yürür. Gelebilirsiniz kanala. Birlikte etkileşim içerisinde oluruz. Burada noktalıyım. Altyazıları değiştirmedim. Değiştiremedim. Vaktim olmadı. Çünkü altyazı yazmak hani ilk gün basit, ikinci gün basit ama üçüncü gün daha çok içerik çıkarmanız gerekiyor. Her neyse daha da fazla uzatmadan görüşmek üzere. Hoşça kalın.